Bize ancak mücadele ederek, çalışarak, üreterek, alın teri, hatta yeri geldiğinde kanımızı dökerek kazanmak vardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan önce enflasyonla mücadelede biraz daha sabır çağrısı yaptı, sonra beklenen müjdeyi verdi.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızdan işveren tarafıyla görüşülerek asgari ücretin yeniden değerlendirilmesini istedim. Amacımız enflasyon oranı kaç olursa olsun hiçbir çalışanımızın ve emeklimizin hayat pahalılığının altında ezilmesine müsaade etmemektir.
Milyonlarca kişinin merakla beklediği o sorunun cevabı bu hafta netleşecek. Çalışanımızı ve emeklimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeli haberi en kısa zamanda vereceğiz dedi. Peki vatandaşın zam beklentisi ne yönde?
Beşten aşağı olmaması lazım yani. En düşük yani, orada en düşük beş yani.
Beş buçuk. Daha yükseğini düşünemiyorum.
Vallahi yeni zamı dört gözle bekliyorum. Ben emekliyim çünkü. Asgari ücretten aşağı olmaması lazım. Çünkü daha önce asgari ücretten bizimkisi herhalde fazlaydı.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun çalışmaları hafta sonuna kadar tamamlaması planlanıyor. Alınacak kararları ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması bekleniyor.
Şu anda Türkiye'de bir oyun oynuyorlar. O yüzden bizi enflasyonla vurmaya çalışıyorlar. O yüzden geçici bir oyun diyorum yani. Biz devam edeceğiz. Yani hedef iki bin yirmi üç biliyorsunuz yani.
Sözünü tutuyor yani. Şöyle yapacağım dedi yapıyor yani adam ama ne yapsın? Dış güçler adamı engelliyor. Ben öyle görüyorum.
Önemli olan zam olması değil. Önemli olan enflasyonun durması. Yani zam olduktan sonra ben her şeye zam geldikten sonra bir anlamı göremiyorum yani. Ama illaki bugünlere geçecek diye bekliyoruz.
Yapılacak zamlara ilişkin masada birkaç formül var. Beklenen zam oranının yüzde kırk olacağı konuşuluyor. Vatandaşa göre ise tek çözüm zam değil.
Fiyat artışlarını durdurabilecekler mi? Önemli olan bu.
Çok zorlanıyoruz ya gerçekten, yaşam zor yani.
Enflasyonu durdurmaları gerekir ki o yaptıkları iş bir şeye yarasın.
Eğer normal bir şartlara gelirse asgari ücretin altı bin lira. Eğer benim önceki maaşa göre kıyaslarsan da o zaman benimki dokuz bin lira olması lazım. Ki dokuz bin lira olursa insanlar şöyle bir rahat nefes alır.
Bir asgari ücretlinin evi kiraysa hiçbir şekilde geçinemez. Biz iki kişi çalışıyoruz. İki kişi çalıştığımız halde yok yani. Olmuyor.